Mars'ın horoskopumuzda bulunduğu burçla birlikte enerjimizi nasıl kullandığımızı, mücadele tarzımızı, kendimizi nasıl ortaya koyduğumuzu, hedeflerimizin peşinden nasıl gittiğimizi anlarız. Mars Kova burcundaysa kişi kendini ortaya koymak için özgürlük ister. Bir amaç peşinde giderken sıra dışı ve farklı bir yol izleyebilir. Genellikle inatçı, bağımsız ve geleneklere aykırıdır. İyi bir liderdir. Zorluklarla başa çıkabilir. Araştırma yapmayı sever. Entelektüel bir yapısı vardır. Kova burcunda Mars, yaratıcı olma, işleri orijinal ve benzersiz şekilde yapma konusunda kişiye yetenek verir. Cinsel dürtüleri duygusallıktan uzak ve biraz soğukkanlıdır. Karışık açılarda çok asi bir kişilik de ortaya çıkabilir.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz